Gülümseten Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü anlatımında bu tığ işi fıstıklı örgü şal yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten çok güzel bir model ve bir o kadar da çok çabuk ilerleyen bir örgü şal modeli. Gerçekten 1-2 günde yapabileceğiniz bir örgü şal modeli. Bunu ben ince yeleklik iplerle denedim. Böyle sizler ince angora tarzı iplerle de yapabilirsiniz bu modelimizi. Şöyle arka tarafı da bakın bu şekilde. Her iki tarafında kullanabilirsiniz. Her iki tarafı da aynı şekilde görünüyor. Bir de şöyle pırıltılı bir iple denedim. Farklı iplerle nasıl durduğunu görmek için böyle sizlerle de paylaşmak istedim. Bakın bu şekilde. Böyle çeyizlere yaparak kullanabilirsiniz. Bir de bu modelin şu fıstıkların üst kısımlarına inci koyularak yapılan şekli var. Eğer onu da isterseniz sizlerle paylaşabilirim yapılışını. Yorumlar kısmına belirtirseniz ben de yaparım inşallah. Şimdi bu modelimizi ben 2 numara 1.75 mm tığla yaptım. Sizler yapacağınız ipin inceliğine, kalınlığına göre tığınızı seçebilirsiniz. Şimdi bir de böyle yine böyle telli parlak bir iple yapacağım. Şimdi modelimize başlayalım. Zincir çekerek başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 adet böyle zincir çekelim. Sonra baştaki trabzana böyle batarak buraya bir yuvarlak oluşturalım. 1, 2, 3 zincir çekelim. Böyle yuvarlağın içine ikili trabzanlarla dolduralım. Zincirimle birlikte 1, 2, 3 adet oldular. 1, 2, 3 zincir çekelim. Yine aynı yuvarlağın içine 1, 2, 3. 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 zincirimi çektim. Tekrardan yine aynı yuvarlağın içine batıyorum. 1, 2, 3. Yine bakın 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Yine aynı şekilde yuvarlağımın içine batarak 3 tane ikili trabzanımı yapacağım. Bakın bu şekilde.
1, 2, 3, 4 adet oldular. 1, 2, 3 tane de böyle yuvamız oluşmuş oldu. 1, 2, 3 zincir çekerek geriye dönüyorum. Bakın bu şekilde çevirdim. Ve tığıma ipimi dolayarak şu 3 zincirli boşluğa batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 3 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Yine aynı yuvanın içine 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. Buraya bir su taşı modeli oluşturmuş oldum bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekelim. Bakın 3 tane yuvamız vardı. 1, 2, 3. Bu yuvanın içine su taşı modeli yaptım. Tam karşısına da su taşı modeli yapacağım. Bu ortadan modelimi kurmaya başlıyorum. 5 zincirimi çektim. Ortaya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Tığıma ipimi dolayarak su taşı modelinin içine batarak böyle 3 tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı yere tekrar batarak 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bakın böyle şöyle görüntüsü bu şekilde olacak. Yine 1, 2, 3 zincir çekerek geriye çevirdim. Su taşı modelinin içine su taşı modelini oluşturuyorum. Yani 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, yine 3 tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şu kısımlarını yapıyoruz. Şöyle. Şimdi yine 5 zincir, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. 5 zincirli bu araya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bir sonraki 5 zincirli yuvaya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim ve su taşı modelinin içine girerek su taşı modelimizi oluşturalım. 3 trabzan, 3 zincir, yine aynı yere 3 trabzan. Şöyle Bakın bu şekilde. Şimdi yine 3 zincirimi çekiyorum. Geriye döndüm. Su taşı modelimizi yapalım. Evet, su taşı modelimi yaptım. Yine aynı şekilde. O kenarları hep aynı ilerleyecek. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5. 5 adet zincirimi çektim ve bu 5 zincirli yuvaya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincirimi çektim. Bakın tam ortadaki modelimiz, bakın 1, 2, 3 tanelerde. Şöyle alttan sayalım. 1, 2, 3. İlkine böyle ortasına battım. Şimdi ortadakine geçtim. Bakın şu tam ortaya. Buraya fıstığımı yapacağım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da dolayıp battım. Bakın fıstığımı yaptım ve kapattım. Bu dolayacağınız ip miktarını 6, 7, 8 de yapabilirsiniz. O size kalmış, ne kadar böyle puf puf durmasını istiyorsanız. 6 defa doladık. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Ve bu 5 zincirli şu en son araya batalım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim ve su taşı modelini oluşturalım. Şimdi su taşı modelimizi yapalım. Tekrar geriye dönelim. Evet, su taşı modelimi yine kenar kısmına uyguladım. İlk başlarken videoyu hiç atlamadan takip ederseniz modeli zaten bir kez kurduktan sonra devamı kendiliğinden böyle gelecektir. Şimdi buradan sonrası artık çok daha kolay. Şimdi su taşı modelimi yaptım. Böyle bir sıra zincir yapacağız. Bir sıra fıstık yapacağız. Öyle olacak modelimiz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Ve bu 5 zincirli ilk yuvanın içine sık iğne olarak battım. Bakın böyle. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bir sonraki 5 zincirli yuvaya böyle sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim.
Böyle sırasıyla yuvaların içlerine sık iğne olarak batıyoruz. Bakın bir sonrakine battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim ve en son yuvanın içine de böyle sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim ve kenardaki su taşı modelimi yapacağım. Su taşı modelimiz hep aynı. 3 tane ikili trabzan, 3 zincir, yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, 3 zincir. Bakın sırayı tamamladım. Şöyle bir göstereyim. Kaç tane 5 zincirli yuva yaptık? 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Yine kenardaki su taşı modelimizi yapalım. Evet, şimdi su taşı modelini yaptık ve bir üst sıraya geçtik. Bu sıramızda fıstıklarımızı yapacağız. Bir yuva yapacağız, bir fıstık yapacağız. Şimdi yuvamızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yaptık. Bakın ilk 5 zincirli araya battım. Bu şekilde. Sonrasında 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekelim. Bakın buraya ilk boşluğumu oluşturdum. Bir boşluk, bir fıstık yapacağız. Şimdi 5 zincirimi çektim ve fıstığımı yapıyorum. Sıradaki 5 zincirli yuva burası. Buraya fıstığımı yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım. Fıstığımı kapattım. Bakın şu şekilde. Ve 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir çekerek bir sonraki araya sık iğne olarak battım. Bakın böyle. Şimdi ne yapıyoruz? Yine 5 zincir çekiyoruz. Ve yine fıstığımızı yapıyoruz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da dolayıp battım. Fıstığımı kapattım.
Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bir sonraki 5 zincirli araya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi yaptım ve kenarda giden su taşı modelimizi yapacağız. Şimdi bu sırayı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın böyle. Gerçekten bu ipe de böyle modelimiz çok yakıştı. Böyle pırıltılı, kabarcıklı fıstıklar yapmış olduk. Şimdi su taşı modelimizi yapalım. Tekrardan bir üst sıraya geçelim. Tekrardan bir üst sıraya geçtik. Su taşı modelimi yaptım. Bir sonraki sıranın da su taşı modelini yaptım. Ve yine 5 zincirimi çekiyorum. Hep 5 zincirle başlıyoruz ve 5 zincirle bitiriyoruz. 5 zincirimi çektim. Bu sırada ne yapıyoruz? Bir önceki sırada fıstıklarımızı yapmıştık. Bu sırada sadece zincir çekeceğiz ve kutucuklarımızı, yani boşluklarımızı oluşturacağız. 5 zincirimi çektim. Sıradakine sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincirimi çektim. Bir sonraki 5 zincirli araya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Bakın bir sonraki araya hemen geçerek sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Sıradaki araya sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Hemen yanındaki boşluğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim ve en sonki araya da sık iğne olarak battım ve yine 5 zincirle sıramı tamamlıyorum ve su taşı modeline geçtim. Şöyle bu sıramda da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane böyle yuvalar oluşturmuş oldum. Şimdi su taşı modelimizi tamamlayalım. Bir üst sıraya geçelim. Evet, şimdi bir üst sıraya geçtik ve fıstıkları oluşturacağımız sıraya geldik. Bakın her fıstık yapışımızda bir fıstık artarak ilerleyecek. En başta bir de sonra 2'ye çıktı. Şimdi bu sıramızda 3 tane olacaklar. Su taşı modelimi oluşturduktan hemen sonra 5 zincirimi çekiyorum. Sıradaki böyle yuvaya sık iğne olarak battım. 2, 3, 4, 5 zincir çekerek bir fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da dolayıp battım. Fıstığımı yaptım ve kapattım. Bu şekilde. 1, 2, 3, 4, 5.
5 zincirimi çektim. Bir fıstık yaptım. Sonra bir boşluk yapıyorum. Yani kutucuk oluşturuyorum. Sık iğne olarak sıradakine battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da dolayıp yaptığım fıstığımı kapattım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Sıradaki 5 zincirli boşluğa sık iğne olarak battım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şimdi fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 defa da dolayıp battığım fıstığımı kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi çektim. Ve sıradaki bakın boşluğa, yuvaya sık iğne olarak battım. Yine 5 zincirimi çektim ve kenardaki su taşı modelimi oluşturacağım. Evet, bu sıramı da böylece tamamlamış oldum. Bakın fıstık sayımız 3'e çıktı. 1, 2, 3 şeklinde. Böyle şimdi bir sıraya geçince sadece boşluklarımızı yani kutucuklarımızı oluşturacağız. Bir sonraki sırada fıstıklarımızı oluşturacağız. Fıstıklarımız her sırada bir artarak ilerlemiş olacak. Böyle şal modelimiz büyüyerek ilerleyecek. Böyle farklı renklerde ve farklı ip çeşitlerinde yapılışında şöyle sizlerle tekrardan paylaşmak istiyorum. İnşallah sizler için faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.